Merhaba arkadaşlar. Bugün İnci'nin arkadaşı Ferah bize geldi. Şimdi birlikte takla atma yarışı yapacaklar. <laughs> Bakalım bu yarışmayı kim kazanacak?
Yay!
Başlıyoruz. Ferah minderde yapacağız. Ferah. <laughs> Ferah minderde takla atacağız. Anneciğim yapma, canı acıyacak.
Anne, o yapamıyordu.
Hadi bakalım.
Ben de ona yardım etmek.
Tamam. Hadi bakalım. Bu minder senin. O minder Ferah'ın. Ferah gel bakalım.
Ferah hadi takla at.
Bu minderde takla atacaksın, tamam mı?
Ben de atıyorum ben.
Kafan acımasın diye. Anlaştık mı Ferah?
Anne yardım eder misin?
Nasıl yardım edeyim? Sen yapacaksın. At bakalım. Hadi bakalım. Bakalım başaracak mısın? Gösterdiğim gibi. Hadi.
Tamam.
Başarabilirsin, inanıyorum. Hadi bakalım. Hoppa. <laughs> Sen de yap Ferah. Sen de o minderde yap, tamam mı? Orada değil, orada değil. Ferah bak bu minderde yapacaksın. Ferah.
Anne bence ben önde olayım.
Bu minderde.
Ben önde olayım.
Tamam mı? Kafan acımasın.
Anne bu önde.
Tamam, sen önde ol. Ferah da burada yapsın. Hadi bakalım Ferah. Hadi kızlar, göreyim sizi. Bakalım kim takla atabilecek. Hadi Ferah. Ah, İnci attı. Aferin İnci'ye. Hadi Ferah.
Bir daha yapayım mı?
Öyle olmaz Ferah. Kafan acıyacak.
Anne bir daha yapayım mı?
Ferah. Yap bakalım.
Eğlenceliydi.
Tamam. Dur Ferah'a yardım edelim ama yapamıyor. Hadi sen bir daha yap.
Anne ben Ferah'a yardım edeyim mi?
Hoppa, yaptı.
Hadi ben de yapayım.
Aferin Ferah, yaptı. İnci, inanabiliyor musun buna?
Evet.
Yaptı, gerçekten yaptı. Aferin sana ya. Ah, İnci bir daha yaptın sen. Ama ben kaçırdım galiba. Hadi tekrar. 2'ye 2. İkişer takla attınız. 2-2'siniz şu an. Bakalım bu yarışmayı kim kazanacak? 5 taklayı.
Tamam 5 dakika.
5 taklayı atan kazanır.
Tamam 5 dakika.
Hoppa, olmadı. Sen de bir daha dene. Hadi bakalım Ferah. Hop, bakalım hanginiz yapacaksınız? Olmadı. Hadi İnci. Hadi. Olmadı. Hoppa. Tamam, bunu sayıyorum, oldu. Sen de hadi Ferah.
Bir daha yapacağım.
Hadi bir daha, bir daha.
Eğlenceli anne. Eğlenceli anne bir yapacağım.
Tamam, bir daha yap. Hadi bakalım.
Çünkü ben takla atmayı artık biliyorum. İyi gerçek söylerim.
Evet, çok gerçek iyi.
Ama iki kişi.
Tamam, şu anda 3-2'sin. Sen öndesin. Ferah, hadi bakalım, göreyim seni.
Anne sen varsın ben varım. Ferah var.
Evet, hadi bakalım yarışmayı kim kazanacak, çok merak ediyorum.
Gibi değil. Ama 3 kişi yok o zaman.
Hadi bakalım, taklalara devam.
Tamam taklamaya geldi.
Hadi bakalım Ferah.
Sen
Ferah Hadi bakalım Ferah.
Anne.
Tamam, ben Ferah'a yardım edeceğim ama. Aa, gerek kalmadı zaten, attı. Aferin Ferah. Hadi bakalım. Hadi bakalım İnci. Hadi bakalım. Kafa içeri, gövde arkaya. Hadi bakalım. Hadi Ferah. Şu anda 4'e 3. İnci önde.
Anne ben bir daha yaptım.
Hadi Ferah. Hadi Ferah. Hadi başarabilirsin.
Anne ben bir daha yaptım.
Hoppa! 4'e 4. 5'e 4 ve bu yarışmanın galibi İnci oldu.
Ben bir daha yaptım. Anne!
<laughs>
<laughs> Ben oldum. Anne! Bir daha yapacağım.
Evet. Hadi bir daha yapın, devam edin. Hadi bir 5 tane daha. Hadi göreyim sizi.
Tamam 5 tane daha. Çok yapalım.
Çok yapın. Hadi Ferah.
Gelecek kadar yapalım.
Hadi Ferah, göreyim seni. Bu sefer geç İnci'yi. 1, 2, 3. Aferin Ferah 1, İnci 1. Evet. 1-1. <laughs> Aferin size. Hadi bakalım ikinci taklalar. Göreyim sizi kızlar. İnci 2. Ferah. Hadi Ferah. Hadi Ferah. Hadi Ferah. Hadi Ferah. Evet. Ferah da 2. Sayıyorum bunu. İnci 3. Hadi Ferah. Hadi Ferah. Göreyim seni Ferah. Hadi Ferah.
İki kişi kadar 15 gibi yaptım.
Hop. Ferah da 3. Şu anda 3-3'sünüz. Aynısınız. Hadi bakalım kim kazanacak bu yarışmayı? Hadi bakalım. 1, 2,
Anne ben sayıyorum.
3.
Say anne say.
Başlayın. Saydım. Çabuk çabuk çabuk. Hadi Ferah. Aa Ferah kafanı. Aa Ferah yaptı. İnci yapamadın. 4-3. Ferah önde. Ferah seni geçiyor. 4-4. Şu anda senle eşitsiniz. Hadi bakalım. Son. Son rekor. Ve İnci yine kazandı. Denen denen. Hadi Ferah bir tane daha at, 5 olsun.
Ben bir daha atacağım.
Hoppa.
Ama üçüncü takla bu.
Aferin Ferah'a. Aferin kızlar.
Anne bu ikinci takla.
Siz süpersiniz. En güzel sizsiniz.
Anne üçüncü takla. Anne bu üçüncü takla biliyorum. Dongil baba da.
Sizi seviyorum.
Dongil baba da.